Hoş geldiniz sevgili akrepler. Hemen başlayalım bakalım Mayıs ayında siz akrepleri neler bekliyor? Ölüm kartı ters, ermiş, kupa dokuzlu, değnek dokuzlu ters, İmparatoriçe değnek ikili, kılıç ikili, tılsım üçlü, kılıç üçlü ters ve kupa ikilisi. Şimdi sevgili akrepler, ee, ilk hafta özellikle kafa ile ilgili sağlık sorunlarına, ayak ile ilgili sağlık sorunlarına, ikinci hafta göz kulakla ilgili rahatsızlıklara, üçüncü hafta kalp damar hastalıklarına dikkat etmek gerekiyor. İlla olacak gibi bir şey söylenemez. Hani bazılarınızın yatkınlığı olabilir, bazılarınızın hani işte ikinci hafta göz kulakla ilgili bir durum olur veya e, üçüncü hafta kalp damarla ilgili bir durum olur da diğerleri olmaz. Sadece bunlar hani çıkan enerjiler, genel olarak bahsediyorum. Şimdi sağlık böyle. E, kariyer ve maddi konulara gelecek olursam, yapmak istemediğiniz ama zorunlu bir iş çıkacak size ayın on üçüne kadar. Yani bu bir angarya. Hani sanki sizi bir şeylere mecbur edecekler. Bak bunu yapmak zorundasın ya da siz kendinizi mecbur hissediyorsunuz. Hani gönül rızasıyla yapabilecekken zorla yapılıyormuş gibi bir his oluşacak sizde. Kariyerinizle alakalı, işinizle alakalı bir mecburiyet durumu var. Ve şartların değişmesi uzun zaman alacak. Yani belki de bir iş sizin üzerinize kalacak vesaire. Ben burada şunu görüyorum. Hani siz artık o kadar bıkmışsınız ki ilk hafta dokuzundan on üçüne kadar olan süreçte de dahil olabilir. Bu ikinci haftaya da sarkabilir. Birazcık artık hani iyice içe kapanma, dış dünyayla bağları kesme, kendi kabuğuna çekilme, iş yerinde de belki işte kendinize ait bir oda ayar, ayıracaksınız, ayarlayacaksınız ya da kendi çalışma alanınıza kimseyi almıyor olacaksınız. Bu esnada çıkabilecek iş veya eğitim amaçlı bir yolculuk da olabilir. Ama ilk hafta siz çalışma sisteminizden memnunsunuz. Hatta burada yani yaptığınız zorunlu angarya bir iş bile olsa siz diyorsunuz ki en azından benim hayatımda bana kariyerimde güven, istikrar ve özgürlük sağlıyor. Ya da en azından oturarak yapılan bir şey. Ve rahat çalışabiliyorsunuz. O yüzden sizin hani mutluluk tanımınıza uyuyor. Fakat ilk haftanın sonuna doğru, yani rahatım nasıl olsa derken bazı konularda insanlarla kafa kafaya gelebilirsiniz. Yani bir şeylerde inatlaşmaya girilebilir ve burada birazcık özellikle enerjinizi yanlış yönde tüketebilirsiniz. Yani çalışmaya verecekken enerjinizi insanlarla tartışmalara ya da bir türlü anlaşmaya varamama durumlarına harcayabilirsiniz enerjinizi. İkinci haftanın başında özellikle de çok yaratıcı olacaksınız. Maddi konularda güzel gelişmeler olmaya başlayacak. Ama önünüzde iki tane yol var. Şimdi burası çok önemli sizin için. Çünkü burada sanki bir yolu Aileniz, özellikle de anneniz destekliyor olabilir. Ya da hayatınızda önemli bir kadın figür, mesela erkekseniz eşiniz, partneriniz destekliyor olabilir. Diğer tarafı da hani siz düşünüyor olabilirsiniz, acaba bu mu olsun diye. Şimdi yeni bir iş, kariyerde olumlu gelişmeler sizi bekliyor. Hatta rutinlik ortadan kalkacak. Yani böyle daha hani o monotonluk kırılıyor, iş hayatınıza biraz daha renk geliyor. Ama ikinci hafta sizin ciddi anlamda, bakın iki tane ikili kart var. Önünüze iki yol çıkıyor. Ve bu iki yol arasında siz ilk başta ya ben kararımı kolay veririm derken bir anda hani karar vermekte zorlanacak olabilirsiniz. Bir tarafta gerçekten başarı, zenginlik, refah olacak ve gerçekten de belki bazılarınız hatta deneyimli, bilgili birisinden, bir iş insanından tavsiyeler de almak isteyeceksiniz. Ama buna rağmen kararsızlığınız sürecek. Yani bir anda böyle bir karar alma durumunuz yok. Çünkü çok fazla zıtlıklar var kafanızda. Yani birini ka- e, kabul etseniz diğerini kaybetmek işinize gelmiyor olabilir. Ya da e, hani kar zarar hesaplaması yapacak olabilirsiniz ve ikisinden de ödün veremediğiniz durumlar olabilir. Şimdi burada ben şunu görüyorum. Üçüncü hafta sanki bir süreliğine özellikle de bazılarınız iki işi aynı anda yapmaya çalışabilirsiniz. Ya da bir iş ortaklığı, iş anlaşması kurabilirsiniz. Bir cemiyete dahil olabilirsiniz, bir holdinge üye olabilirsiniz. Ya da işinizle, iş kolunuzla ilgili bir sivil toplum örgütüne, bir kurum, kuruluş, büyük bir kurulum, kuruma dahil olmak isteyebilirsiniz. Bunu ilk etapta çok hayırlı bulacaksınız. Yani diyorsunuz ki o benim artık sırtım yere gelmez. Çünkü öyle bir durum var ki hani sanki arkanızı sağlam bir yere yaslamak ve burada bir grup çalışması, yani sizin gibi olan insanlarla bir arada köklü bir kuruluş, e, ekip çalışması var buranın içerisinde. Ticari hayatta yatırımlar yapacaksınız. Uzun soluklu çalışma olacak. Hızla büyüyecek bir şeyler olacak ama şimdi bu grup çabuk dağılacak. Yani birkaç gün içerisinde üçüncü hafta anlaşmazlıkla birlikte yaşanacak ani bir ortaklık sonlanması olabilir. Ortaklık bozulabilir. İşin enteresan tarafı dördüncü hafta bu bozulan ortaklığa rağmen, yani bu mesela üç kişilik bir gruptur ya da köklü bir kuruluştur. Siz gidip bir kişiyle anlaşma yapacaksınız. Bakın dördüncü hafta, üçüncü hafta bu ortaklık bozuluyor. Ama dördüncü hafta belki bunların içinden olan ya da farklı bir insanla sizin bir ikili ortaklık kuracağınız görülüyor. Ve bu bir güçler ittifakı olacak, dengeli olacak, uyumlu olacak, adil olacak. Her iki tarafında çıkarına ve hayrına olacak kariyer hayatınızda. Peki aşk hayatı ile ilgili neler var sevgili akreplere? Şimdi aşk hayatında gerçekten zorunlu bir yalnızlık süreci, hatta böyle kendinizi tecrit altında hissettiğiniz bir süreç yaşanabilir ayın on üçüne kadar. Ama burada bakın Rahatsızsınız demiyorum. Hatta yalnız başınıza olmaktan dolayı bir mutluluk var. Ve burada bu mutlulukta da sanki inat etmek var. Hayır böyle daha istikrarlı bir hayatım var. Hayır böyle daha düzenliyim. Ya da hayır böyle daha mutluyum gibi gibi. Burada özellikle de sanki hani bir şeylerde geçmişte bir ilişkiyi yaşarken mesela belki de birisi tarafından mecbur bırakıldınız. İşte ayrılmaya ya da birisiyle birlikte olmaya. O yüzden şu anda sanki diyorsunuz ki akıllandım artık öyle şeyler kurmak istemiyorum. Yalnız kalırım daha iyi. Hani böyle diyenleriniz olabilir. Çünkü ruhen çok büyük bir aydınlanma geçirmişsiniz. Hatta ilk hafta bence bunu fark edeceksiniz. Daha bir maneviyata yönelme olabilir pek çoğunuz için. Daha bir böyle içe kapanma, dış dünyayla bağları kesme, kendi kabuğuna çekilme, sessizlik, kimseyle görüşmek istememe, kendi kendine yettiğini düşünme. Hani böyle yaşadığınız ilişkilerde daha tek taraflı düşüneceğiniz ve artık tamamen kendinizi düşünmeye, kendinizi merkezinize aldığınız bir noktada. Yani diyorsunuz ki kendim afiyette olayım da gerisi hiç önemli değil. Ki bu noktada da hani hayatınızı güvende ve istikrarda gördüğünüz için sanki birisi gelse o istikrarı bozacakmış gibi geliyor size. Ama burada ilk haftanın sonunda birisiyle kavganız, tartışmanız, hatta inatlaşmanız var. Aslında yeterince cesur davranmıyorsunuz ve dik kafalılık ediyorsunuz. Bir türlü anlaşmaya varmak istemiyorsunuz. Sürekli bir şeyler bahane ediyor olabilirsiniz. Engeller, hastalık, yorgunluk, işte enerjinizi tüketiyor olabilirsiniz başka şeylere. Hatta burada belki bazılarınız işte kadınsanız yemeğe, erkekseniz başka şeylere, spora vesaire. Hani yemek yapıyor olabilirsiniz, hobileriniz olabilir, spora çok enerji harcıyor olabilirsiniz. Kesinlikle hani burada şey var, yok yok hayatıma birisini istemiyorum. Ama işin enteresan tarafı ikinci hafta çok önemli bir yol ayrımına geliyorsunuz. Kendinizi çok değerli hissettirecek bir insanla karşılaşabilirsiniz. Ve bu kişiyle gerçekten bir şeylere başlasanız mı başlamasanız mı? Çünkü bu kişiyle bir date'e çıkacaksınız. Hani diyorsunuz ki acaba olsun mu olmasın mı? Hatta burada bazılarınız direkt annenizle tanıştırabilirsiniz ya da bir ortamda gerçekten hani onun annesiyle tanıştırılabilirsiniz. Ve burada ya da anne sizi beğenebilir. Anneler aracılığıyla bir tanışma olabilir. Bir date'e çıkıyorsunuz ikinci hafta ve burada çok güzel geçiyor. Yani bu insan size kendinizi inanılmaz güzel, yakışıklı, değerli hissettiriyor. Ve gerçekten bu insanın kazancı da iyi olabilir, mesleği de güzel olabilir. Ee, ama sizde hala şey bir soru var hani kafanızda, gerçekten bir şeylere başlasak mı, değer mi, başlamasak mı? Hatta burada Gerçekten şey, şöyle bir yapınız var sizin. Fedakarım ama hatayı kabul etmem. Acaba bununla bir şeyler ilerler mi? Hani kendinizi bir taraftan güçlü hissediyorsunuz ama bir taraftan da koruyucu, verici ve affetmeyen bir yapınız var. Diyorsunuz ki ya e, bir muallakta kalıyorum ya ileride bir şeyler yaşanırsa, gerilim olursa ve affedemezsem. Çünkü ikinci haftanın sonunda ikiniz arasında bir gerilim olabilir. Ufak da olsa. Hatta siz belki de bir başka kişiyle bu kişi arasında kararsız kalabilirsiniz. Şimdi burada üçüncü hafta siz özellikle de gördüğüm kadarıyla bir toplulukta dikkat çekeceksiniz ya da bir topluluğa katılıyorsunuz. Ve bir kıskançlık kavgası çıkacak. Ve bu kıskançlık kavgası gerçekten çok büyüyecek. Hatta karşı tarafta bir şeylere katılıyor olabilir. Yani ya bu kıskançlığı siz yapıyorsunuz ya karşı taraf yapıyor ve bir kavga çok e, haddinden fazla uzuyor, büyüyor, kırıcı kelimeler konuşulabilir. E, ikiniz arasında gerçekten hani geri dönüşü olmaz bir yola girdik kıvamına bir anda gelinebilir. Ama şimdi burada her ne kadar e, siz eskisi kadar üzülmüyor olsanız da artık dördüncü hafta bir barış enerjisine gelinecek. Yani siz diyorsunuz ki bu kişi benim ruhumu anlıyor, benle barışmak istiyor ve ben de kabul ediyorum. Yani burada bir aslında ilişkinin tam tohumları dördüncü hafta atılmaya başlıyor diyebilirim size. Yani bu kişinin sizin ruhunuzu anladığını düşünmeye başlayacaksınız. Çünkü yaptığı barışma şeysiyle. <laughs> Artık barışma vesilesi her neyse. Şimdi ilerlemeniz gereken bir aya giriyorsunuz. Özellikle de hani çok fazla etrafınıza takılmadan ilerlemeniz gerekiyor. Ee, ve burada bir yalan ortaya çıkabilir ya da size maskeli insanlarla karşılaşabilirsiniz. Ama siz bir farkındalık geliştireceksiniz ki bu ay başında ermiş enerjisiyle belli etmişti kendisini. Hani siz o kadar kendi bilincinizdesiniz ki insanlar sizi zaten kolay kolay kandıramıyor olacaklar. Ve burada aklınızdaki kişinin size mesajı solan karanfillerimiz sen güldükçe aydınlanacak, biraz olsun gül dedi. Ve burada da diyor ki tekrar seninle o şekilde hissetmek istiyorum diyor aklınızdaki kişi, artık ne şekildeyse bu. Ve burada da diyor ki artık acın bir sona ermeli. Hayatın boyunca kendini geri çekip üzüntünün seni ele geçirmesine izin veremezsin. Bu durumun baştan beri böyle olacağı belliydi ama kendini saklarsan ya da eve kilitlersen daha iyi hale gelmeyecek. Sana neye mal olursa olsun bir sıçrayış gerçekleştirmelisin. İnan her şey içinde bulunduğun bu durumdan daha iyi olacak. Çünkü çok uzun süredir acı çekiyorsun dedi. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.